Dinle bak ne diyor, geçmişten sesleniyor. İçinde bir öğüt var ki herkese ders veriyor. İyilik eden iyilik bulur, damlaya damlaya göl olur. Hayatın tam içinde eskimeyen sözlerle atasözleri dünden bugüne yol olur.
Gündüz.
Ah.
Gündüz. <laughs> Sen kaybettin.
Aa, tamam. Şöyle yapayım o zaman.
Gece. Gündüz.
Bunları çalıştım. Tamam. Bunları.
Gece gündüz, gece gündüz.
Tamam.
Gece gündüz.
Gece gündüz.
Gece gündüz.
Tamam.
Ah.
Atlas.
Hikmet abi sen de bizimden oynasana.
Efendim.
Çok güzel.
Oynayamam arkadaşlar, oynayamam çünkü deyimlerin anlamlarını öğreniyorum. Bugün yenilmek istemiyorum. Program başlamadan biraz çalışmalıyım. <laughs>
Hikmet abi ama program başladı ki.
Ne? Nasıl yani? Program başladı mı?
Evet.
Şu an yayında mıyız?
Evet.
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Hemen yönetmenim program başladı mı? <gasps> Başlamış, başlamış. Program başlamış. O zaman İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Hollanda. Siz de hazırsanız yarışmayı başlatıyorum. Gelsin zilin sesi. Gelmedi. Bir saniye, heyecanlandım, heyecanlandım. <laughs> Evet, 3'e kadar sayıyorum ve yarışmayı başlatıyorum. 1, 2, 3 ve yarışma başlasın.
Gönlü zengin kime denir?
Cömert. Ay.
Gönlü zengin kime denir? Anam. Anama denir. Anneciğime. Annemin gönlü çok zengindir ve çok cömerttir. Cevabı söylemiş oldum. <laughs> Fark ettiniz mi? Neyse. Benim cevabım belli. Peki sizin cevabınız ne? Önce bir tek tek alayım. Şimdi Gülnihal. Evet.
Cömert. Cömert insanlara.
Cömert. Tamam.
A.
Atlas.
Cömert insanlara.
Peki Esma, sen ne düşünüyorsun?
Bence de cömert insanlara.
Bade?
Bence rahat insanlara. Cömert ne ya?
Rahat insanlara mı?
Rahat.
Değişik bir cevap geldi Bade'den. Peki mavi takım olarak şöyle bir araya gelip kapanıp bir ortak bir cevap bulmak ister misiniz? Ne dersiniz? Evet. Ben de burada hemen cevabımı aslında bir tekrar düşünmek isterim tabii. Ne olur ne olmaz çünkü puan kaybetmek istemiyorum. <laughs> Evet. Doğru. Bence haklı.
Hadi 4 kişi cömert.
<clears throat> Evet bakalım. Şimdi 3'e kadar sayacağım ve cevabınızı hep birlikte söyleyeceksiniz. Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1 ve cevap?
Cömert insanlara.
Cömert.
Cömert insanlara. Bakalım cevabımız neymiş?
Cömert insanlara gönlü zengin denir.
Evet, az önce ben de söyledim. Ve mavi takım da söylediği gibi cömert dedim. Yönetmenim benim de cevabım A şıkkıydı. Yani gönlü zengin, cömert insanlar denir diyorum. Yani puan almış oldum sanırım. Ama siz de bir puan aldınız, öyle değil mi?
Evet.
Yani skorumuz kaç kaç görelim.
1-1.
Evet, durum 1-1. Yani hala berabereyiz ve kıran kırana geçiyor mücadelemiz. Şimdi bu beraberlik bozulur mu acaba, ne dersiniz?
Evet.
Peki bir sonraki puanı ben mi alıyorum?
Hayır.
Hayır.
Siz alıyorsunuz.
Evet.
Hayır, ben alıyorum.
Hayır.
1.
O zaman zil çalsın, ikinci soru gelsin ve görelim bakalım puanı kim alacak.
Çalsın.
Ve aha, gelsin sorumuz.
Deyimdeki boşluğa gelmesi gereken kelime nedir?
Şimdi dört ayak üstünde yürümek mi, koşmak mı, yoksa düşmek mi? Cevap acaba ne? Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Esma ile başlayalım.
Dört ayak üstünde durmak.
Dört ayak üstünde durmak. Olabilir, olabilir. Peki Atlas ne cevap verecek?
Dört ayak üstünde koşmak.
Koşmak. Evet, ayaklarımızın üstünde koşarız sonuçta, öyle değil mi? <laughs> Mantıklı. Gülnihal?
Düşmek.
Düşmek. Dört ayak üstüne düşmek mi diyorsun?
Evet.
Evet, değişik. Evet, Şükran?
Dört ayak üstüne düşmek.
Dört ayak üstüne. Aa, iki tane dört ayak üstüne düşmek oldu. Bade?
Dört ayak üstüne düşmek.
Aa, 3 oldu. Aha! Demek ki mavi takımda böyle farklı cevaplar da var. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir araya geliyoruz ve ortak bir cevap buluyoruz. Evet, ben de şimdi tekrar düşünüyorum.
Çok kesin dört ayak üstüne düşmek de bence öyle diyorum.
Evet, şimdi düşmek
Bence dört ayak üstüne düşmek.
arkadaşım. Ondan sonra koşmak.
Düşmek işte.
Ben...
Çünkü kediler dört ayak üstüne düşüyor.
Aa, tamam. Evet, hazırsınız sanıyorum. Ve 1, 2, 3.
Dört ayak üstüne düşmek.
Cevap? Benim de cevabım dört ayak üstünde durmak olacak. Sizin cevabınız dört ayak üstüne düşmek, öyle mi?
Kediler de dört ayak üstünde düşüyor.
Aa, kediler de... Aa, şimdi anladım. Yani deyim oradan mı geliyor yani?
Evet. Evet.
Aa, çok haklısınız. Yani ben de kafam karıştı. Bir anda dört ayak üstünde durmak demiştim ama şu an ikna oldum. Evet, ben de dört ayak üstüne düşmek diyorum. Bakalım cevabımız neymiş?
Dört ayak üstüne düşmek, güç ve tehlikeli bir durumdan hiç zarar görmeden kurtulmak demektir.
Dört ayak.
Aa, harika! <laughs> O zaman evet, bir alkış hak ediyoruz, bir alkış hak ediyoruz. Bravo, bir puan daha aldınız. Ben de bir puan aldım son anda.
Hayır, sen almadın.
Alamadım mı?
Sen son anda değiştirdin.
Söyledim. Evet.
Ama son anda kararımı değiştirmiştim ya, sayılmaz mı?
Ben sayılmaz.
Peki, peki. O zaman bakalım skorumuz kaç kaç?
2-1.
Aa, 2-1. Bu puanla birlikte mavi takım Öne geçiyor. Harika, harika. Oo, harika. Tamam. Olsun, olsun. Ben yine beraberliği yakalayabilirim sonuçta. Öyle değil mi? Daha yarışmamız devam ediyor. <laughs> Hazır mısınız bir sonraki soru için?
Evet.
Ve soruyu çağırıyorum.
<laughs> Yanda, yanda, yanda.
Çağıramıyorum. Aa, pardon, evet. İşte böyle.
Yanda.
Siz öne geçince ben daha da heyecanlandım.
Evet, yanda.
Çünkü biliyorsunuz kazanmayı çok istiyorum. Ve bastım.
Oley sonunda.
Uykusu gelen kişiye hangi deyim söylenir? A. Gözünden uyku akıyor. B. Evladım kalk yerine yat.
Ama benim annem bu ikisini de söylüyordu bana. <laughs> Evet. Atlas'tan başlayalım bakalım.
Gözlerinden uyku akmak.
Gözlerinden uyku akmak.
Akıyor.
Olabilir, olabilir. Esma, sen ne düşünüyorsun?
Benim annem kalk kızım yatağına yat diyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs> Peki sence bu bir deyim mi?
Bence değil ama benim annem öyle diyor.
Ben de sürekli bunu duyuyorum annemden. <laughs> Peki Gülnihal, sen ne düşünüyorsun?
Esma deyince.
Gözünden uyku akıyor.
Gözünden uyku akıyor. Evet Şükran, senin cevabın nedir?
Gözünden uyku akmak.
Ah, gözünden uyku akmak diyorsun. Bade?
Gözünden uyku akmak.
Abi, o zaman hemen hemen herkes aynı cevabı verdi sanırım.
Esma
Peki yine bir takım çalışması görmek istiyorum. Evet, harikasınız. Ben de burada düşüneyim.
Gözünden uyku akmak.
Aslında benim bununla ilgili bir anım olmalı. Evet. Tamam, hatırladım.
Kaldırmayın.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
3'e kadar sayıyorum, cevabı duyuyorum. Ve 1, 2, 3.
Gözünden uyku akmak.
Gözünden uyku akmak.
Gözünden uyku akmak. Harikasınız. Benim de cevabım gözünden uyku akıyor olacak. Bakalım cevap neymiş?
Uykusu gözünden akmak, çok uykusu gelmek demektir.
Puan aldınız. Yani 3-2 öndesiniz. Harika, harika. Sizi tebrik ediyorum. <laughs> Kendimi tebrik ediyorum ama kendimi tebrik edemiyorum. <laughs> Olsun. Olsun. Önemli değil. Önemli değil. Hem bu arada bu deyimle ilgili güzel bir anım var. Sizinle paylaşmak istiyorum. Dinlemek ister misiniz?
Evet.
Harika. Şimdi bakın, çocukken bir gün, yani aslında bir gece, yani böyle biraz geç sayılabilecek bir saate kadar hiç uyumamıştım. Biraz haylazlık yapmıştım yani anlayacağınız. Annem de benim uyumamı istiyor tabii. Sonra dedi ki hadi Hikmet kalk evladım yat uyu dedi. O tabii dedikçe ben tamam anneciğim, birazdan anneciğim, olur anneciğim. Bak dedim, şöyle dedim anneciğim 5 dakika daha dedim. Sonra olur.
Uyuyakaldım.
Eyvah. Hikmet abi! Hikmet abi!
Hikmet abi.
Hikmet abi! Hikmet abi!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Uyuyakaldın.
Uyuya mı kaldım?
Evet.
<clears throat> Pardon, biraz içim geçmiş. Neyse işte tam böyle ne yapıyordum? Ben hikayeye devam ediyordum. Evet. Şimdi anneme de cevap verip uyumamak için ısrar ederken annem gözünden uyku akıyor. Yatıp uyusana evladım dedi. İşte o an elimi yanağıma attım. Böyle gözümden uyku nasıl akıyor acaba diye düşündüm. Aa, baktım gözümden yaş akıyor. Demek ki uyku böyle bir şeymiş diye düşündüm. Tabii o zamanlar ben gözyaşını uyku sanıyordum. <laughs> Sonra annem bunun bir deyim olduğunu söyledi. Yani uykunun öyle sandığım gibi dokunulacak bir şey olmadığını öğrenmiş oldum. Az önce de işim geçti, kusura bakmayın. Ama şimdi uyku yok. Yarışmak var. Aa, bir saniye pardon. Efendim öğretmenim? <gasps> Yarışma bitti mi? Buraya kadar mı? O zaman bir son olarak skoru görelim mi? Bakalım kaç kaç olmuş?
3-2. 3-2.
3-2.
3-2.
3-2 yani mavi takım kazanıyor.
Biz kazandık.
Bravo! Bravo! Kocaman bir alkış arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Şimdi bir şarkı söyleyelim mi? Ne dersiniz?
Evet.
Harika! Bana eşlik etmek ister misiniz peki?
Evet.
Dört ayak üstüne düşermiş hep kediler. Ne de şanslısın demiş onu gören eskiler. Gönlü zengin güzel insan cömerttir her zaman. Gözünden uyku akmayı öğretti benim anam. Deyimleri öğrenmeli, anlamını bilmeli. Deyimlerde buluşalım, dilimizi doğru konuşalım. Deyimleri öğrenmeli, anlamını bilmeli. Deyimlerde buluşalım, dilimizi doğru konuşalım.
Ağzınıza sağlık arkadaşlar. Sizi kocaman alkışlıyorum. Yarışmayı kazandığınız için de tebrik ediyorum. Ve ekran karşısında bizi izleyen dostlarım, bir sonraki Güzel Türkçem'de buluşmak üzere ve yarışmak üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay.